Bismillahirrahmanirrahim.
Hocam, okullar tatil oldu. Artık yaz Kur'an kursları da başladı. Camilerimizin çoğunda da çocuklar ders almaya başladılar. Kayıt yapmak isteyen öğrencilerimiz nereden başlamaları gerekiyor? Bize biraz bahseder misiniz?
Öncelikle yaz kurslarımızın şehrimize, ülkemize hayırlı olmasını Cenab-ı Hak'tan dua ve niyaz ediyorum. Bizim için çok anlamlı. Biz bu anı böyle iple çekiyorduk çocuklarla buluşmak için. Hocalarımız hakeza çocuklarla bir araya gelmek için böyle gün sayıyorduk. Elhamdülillah kavuştuk. Bu çok çok kıymetli. Bizim yani milletimizin, devletimizin yarınları için, milli ve manevi değerlerimizin devamı için bu yaz kurslarımız olmazsa olmazımız. Bütün camilerde işte gördüğünüz bu Kur'an kursumuz gibi bütün Kur'an kurslarımızda şu anda bir hafta öncesinden, iki hafta öncesinden kayıtlar başladı. Kayıtlar alındı ama devam ediyor kayıtlar. Yani kimse endişe etmesin. Ben kayıtlarımız şey yaptı, efendim şöyle oldu, böyle oldu demesin bütün kardeşlerimiz. Mutlaka camilerimize veya Kur'an kurslarımıza en yakın yere müracaat etmek suretiyle çocuklarımız kaydettirsinler.
Kaç yaş aralığı peki hocam?
Bu burada küçük yaşlar da var gördüğünüz gibi 4-6 yaş da var burada.
Başvuru yapabilir.
Yani 4-6 yaştan başlıyor bu. 4 yaştan başlıyor diyelim hatta yani. Orta öğretim çağındaki çocuklara varana kadar hepsiyle alakalı 7-10 yaş dahil olmak üzere hepsine bizim camilerimizde yerlerimiz var. Biraz daha büyük yaşlar var, yaşta olanlar olursa onlara da biz ayrı bir ortam oluşturmak suretiyle yine onları da inşallah okutmak isteriz. Çocukların camiye gelmesi, camilerin çocuklarla buluşması o camilerin aslında özüne, maksadına çok çok uygun. Çünkü Peygamberimizin Aleyhisselatü Vesselam'ın ilk mescidi Medine-i Münevvere'de Mescid-i Nebevi <clears throat> çocuklarla, gençlerle orada Ashab-ı Sufa vardı. Orada onlarla bir anlam kazanıyordu. Dolayısıyla eğer camilerimiz çocuksuz, gençsiz bir şekildeyse Allah muhafaza eylesin, yarınlarımız aslında tehlikede demektir. Çünkü bu yaş çok kıymetli bir yaş. Hepimiz az önce sizle de özel sohbet ettik. Yani Kur'an-ı Kerim okumayı camide öğrendiğinizi ifade ettiniz. Yaz kurslarında öğrendiğinizi ifade ettiniz. Haddi zatını ülkemizin yani genel nüfus ortalamasının ağırlıklı kesimi hep böyle. Yani özel eğitim alan, işte burada mesela burası 4-6 yaş kursumuz. 4 yaşına başlayanlar tabii onlar da çok, çok daha kıymetli. Ama kahir ekseriyeti yani ağırlıklı olarak hep camilerde efendim bunu öğrenmişler. Aksaray genelinde geçen sene bizim yaklaşık 20 bin sayımız vardı. Yani köyler, il merkezi dahil olmak üzere bütün toplamda. Türkiye genelinde Diyanet İşleri Başkanlığımızın açıkladığı rakamlar, yani 3 milyon civarında çocuğun geçen sene camilerle buluştuğunu, camilerin veyahut da çocuklarla buluştuğunu ifade etmişlerdi. Ama bizim bu yaş grubunu saydığımız bu yaş gruplarındaki nüfusumuz yaklaşık 20 milyon. Yani bunun için ifade etmek istiyorum, açıklamak istiyorum. Şunun için, burada hep bize çok büyük görev düşüyor. Eğer yarınlarımızı teminat altına almak istiyorsak, bu hem fert bazında hem aile planında hem millet devlet düzeyinde bu işe baktığımız zaman bu olmazsa olmaz. Çünkü manevi değerlerle, milli değerlerle biz çocuklarımızı donatmadıysak, onlara o değerleri aktarmadıysak o zaman yarınlarımız Allah muhafaza tehlike altına girebilir. Bu manada annelere, babalara, dedelere, ninelere, büyüklere, amcalara, dayılara, bütün yani halalara, yengelere, herkese büyük görev düşüyor. Biz şunu biliyoruz ki camiye gelen çocuk, biz şu iddiada değiliz. Yani camiye işte ne zaman başladı? 30 Haziran'da başladı. Ne zaman bitecek? 15 Ağustos'ta bitecek. Yani bu zaman öyle çok geniş bir zaman değil. Fakat burası camiyle çocuğun buluşması, çünkü mekanların ruhu vardır. Ya nasıl ki canlıların, insanların ruhu varsa mekanların da bir ruhu vardır. Camilerin bir ruhu vardır. Nedir o? Orada ibadet edilmiştir. Camiler Allah'ın rahmet meleklerinin saf saf indiği, hep ziyaret ettiği yerlerdir. O yüzden hangi birimiz olsak, daralsak, bir abdest alıp camiye girdiği zaman oh deriz, şöyle bir ne yapıyoruz? Bir huzur buluyoruz. Neden? İşte oranın, o mekanın ruhuyla buluştuğumuz için. Çocuk orada efendim gelecek, bir şey kazanacak. Ha, şu iddiada değiliz. O çocuğu gelip orada efendim bu kadar zaman içinde onu biz alim, allame yapacak halimiz yok. Ama şunu iddia ediyoruz. Oraya gelen çocuk oraya otursa kalksa bile, orada efendim birazcık oyun oynasa bile orada bir şey kazanacak. Bir ruhuna bir anlam yükleyecek. O yüzden mesela işte o yaşta camide yaptığımız etkinlikleri, o küçük yaşlardaki camiye gidişimizi, oradaki koşuşturmamızı, oradaki efendim oyunlarımızı hiçbirimiz unutmuyor bakın. Kimse unutmuyor bunu. Neden? O yaş çok kıymetli. Bir insanın kişiliğinin, şahsiyetinin %75-80'inin oluştuğu bir evreden bahsediyoruz. Bakın %75-80 ne demek? Çok çok büyük bir rakam bu. O yaştan sonrası ne kaldı geriye? %20 kaldı. Şimdi %80 mi %20 mi? Elbette ki %80. Bunu ıskalamamak gerekiyor. Ben bizim sesimizi duyurduğunuz için buraya tanıttınız, tanıtacaksınız. Camilerimizi tanıtacaksınız. Size ben çok teşekkür ediyorum. Sizin vasıtanızla biz tekrardan gelin çocuklarımızı camiye gönderin. Çocuklara diyoruz ki haydi camiye gel. Cami seninle daha güzel. Böyle sloganlar var. Kur'an öğreniyorum, işte camiye gidiyorum gibi çocukların kendi aralarında geliştirdikleri böyle sloganlar var.
Burada da gördüğünüz bakın küçük küçük minikler. Şu soruyu soralım. Bu çocuk buraya gelmeseydi, anne baba buraya göndermeseydi, bu mekanlar olmasaydı, bu çocuk ne yapacaktı? Değil mi? Boş boş efendim faydası olmayan belki bilgilerle zihnini, gönlünü dolduracaktı. Ama onun da faydası olmayacaktı. Peygamberimizin şu hadis-i şerif var. Küllüküm ra'in ve küllüküm mes'ulun an ra'iyetihi. Hepiniz çobansınız. Hepiniz sorumlusunuz, mesulsünüz ve sorumlu olduğunuz, mesul olduğunuz kişilerden yarın teker teker hesaba çekileceksiniz. Ne demek bu? Çocuklarımızdan sorumluyuz. Nasıl sorumluyuz? Onlara manevi değerlerimizi, İslam'ı, Kur'an'ı, Rabbimizi, Peygamberimizi, efendim manevi değerlerimizi, hakeza bizim manevi değerlerimiz milli değerlerimizle anlam bulmuştur. Milli değerlerimizi, vatan sevgisini, bayrak sevgisini, değil mi? Birliği, kardeşliği, güzel ahlakı, birbirimizi sevmeyi, bunlar hep camide en fazla önemsenen şeyler. O takım çalışmasını, çocuğun özgüveni gelişiyor camide. Niye? Orada oyun oynuyor, orada ekip oyunları yapılıyor. Şunu da belirtmek istiyorum. Bizim bu işte içinde bulunduğumuz Kur'an kurslarımız, camilerimizdeki uygulanan program, eğitim programı, müfredatı öyle sıradan bir şey değil. Hepsi Diyanet İşleri Başkanlığımızın bu konuda en yetkili Din İşleri Yüksek Kurulu Fetva Heyeti'nin görüşüne sunulmak suretiyle eğitim uzmanlarının bu konuda bilimsel olarak çalışan insanların da görüşüne sunularak hazırlanan kitaplar, materyaller, bakın her sene değişiyor bunlar. İyi takip etmek lazım. Yani bizim alfabemiz bile 3 sene önceki aynı kapak değil. O da değişti. Onun içinde bazı kelimeler değişti. Az önce sizle beraber inceledik mesela. Hakeza onlara verilen eğitim sistemi, uygulanan sistem, bunlar hep modern bir bakış açısıyla, böyle bir modern ve bilimsel bir süzgeçten geçmek suretiyle böyle camilerde bunlar uygulanıyor. Şunu da ben belirtmek istiyorum. Özellikle camilerimizde bazı kardeşlerimiz, biraz da yaşı büyük olanlar çocuğun camide koşuşturmasına, efendim bir etkinlik yapmasına, ses çıkartmasına müsamaha göstermiyor. Hemen gidiyor, müdahale ediyor. Lütfen bunu yapmayalım. Şunu ifade etmek isterim ki camiye gelen bir çocuğu her kim incittiyse, kalbini kırdıysa, onu küstürdüyse şunu iyi bilsin ki haddi zatında o Hazreti Peygamber Efendimizin kalbini kırmıştır. Çünkü o çocuklara karşı son derece müsamaha davranıyordu. Hiçbir çocuğu azarlamadı. Hep camiye gelen çocukları başını okşuyordu. Hatta kendi torunları küçük yaştayken Peygamberimiz secdeye gider.
Onlar gider secdedeki Allah'ın Resulü'nün boynuna otururlar, omzuna otururlardı. Ne buyuruyordu Peygamberimiz? Onlar omzumdan kalkana kadar onların keyfi bozulmasın diye secdemi uzatırdım diyor bakın. Şimdi bakın böyle bir bakış açısı. Öyleyse bunu yapmayalım. Çünkü bu konuda çok şikayet geliyor. İşte velilerden şikayet geliyor. Ben çocuğumu camiye gönderdim. Orada birisi bunu azarlamış. Hakeza işte bunlar yok asla. Bunlar yani modern eğitim sisteminde bunların yeri yok. Ben bu kardeşlerimiz de bu konuda lütfen daha müsamahakar, daha kuşatıcı olmaya davet ediyorum. Camiyi çocuğu camiye çeken en önemli şeylerden birisi orada ona bir şey ikram etmek, hediye vermek. Bu manada ben cemaatimize buradan teşekkür ediyorum. Onların oradaki o atmosferin havasını gören kardeşlerimiz, ben bugün ne alayım, buraya ne getireyim veya işte hocam ne alacaksanız ben bunu karşılayayım diye adeta yarış halindeler. Bunun için de ben çok çok teşekkür ediyorum. Bunlar genç, genç hazine define demektir. Bu evlatlar, bu gençler, bu ülkenin, bu milletin, ailelerin en kıymetli hazineleri, defineleridir. Yarınlarımızın bugünümüzden, dünümüzden daha hayırlı, daha bereketli, daha güçlü, kuvvetli, sevgi, muhabbetli olmasını Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum.